Abi taksici odası görmüyor mu ya? Her tuttukları işe mi alıyorlar böyle genç kızları, videoları çekip çekip yayınlar? Heriflerdeki cesarete bak ya. 3 gün sonra bunlar takım elbiseyi çekerler. Hakimin karşısına çıkarlar. Efendim madde içtik, ne içtiniz? Alkol içtik. Ha öyle mi? İyi halden iki kravat takım elbiseden. Haydi tutuksuz yargılansın. Yapanın yaptığı yanına kar kalsın. O da taksiciler odası, taksiciler bu işin neresinde? Uber'le mücadele edecekmiş. Herif Mercedes'le, BMW'yle, Volvo'yla geliyor ya. 1998, 1999, 97 araçlar duraklarda ya. Linea, Linea, Linea. Ha ya Tofaş üretmeyeli 25 yıl oluyor ya. Bizde hala taksicilik yapan Linea'lar var ya. Sen nereden başlayacaksın? Önce arabandan, önce insanından başla. Önce kılık kıyafetten başla. Elin oğlu bak nasıl dalga geçiyor. Bana bir deri mont verin diyor. Var mı taksicilerde tek tip bir elbise? Yok. Avrupa'da taksiye biniyorsun. Taksiye QR kod yapmış, kare kod. Okutuyorsun herifin bütün bilgilerini görüyorsun. Biz taksi çağırıyoruz. Sebil Allah kim gelecek? Hangi araç gelecek? Tofaş mı gelecek? Renault mu gelecek? Bunu bilmiyoruz. Ondan sonra da al işte. Gencecik kızları uygunsuz videoları paylaşıyorlar. Pişkinliğe bak ya. Bir de videoları yayıyorlar ya. Ahlaksızlar ya. Peki federasyon bu işin neresinde? Uber'le mücadele edecekmiş. Adamlar Mercedes'le, BMW'yle, Ferrari. Ya yemin ederim ya. Ferrari'nin eski kasa Uber'i var ya. Tek kişilik yolcu alıyor ya. Girmeyen varsa girip baksın Avrupa'daki Uber'lere bir baksın. Biz burada Linea'larla hastaneye, karakola gitmeye çalışıyor millet. Evine, işine, işinden evine gitmeye çalışıyor. 1998 model araçla. Ya aracı iten, yolda kalmış Linea'nı iten yolcu gördüm ben ya. Taksicilik yaparken. Sen önce duraktan başlayın, sonra insandan. Ben kardeşim 50 tane evrak alıyorum. 50 tane evrak bulundurmak zorunda kalıyorum. Ha, bu olayın dışında tutuyorum diye söylüyorum ama eli Suriyelisi, Afganlısı nasıl taksicilik yapabiliyor ya? Nasıl yapıyor? Sen oda olarak bunun neresindesin? Nasıl denetliyorsun? Allah Allah. Üç tane kendini bilmez deyip de çıkamazsın iş içinden. Kendini bilmezler var. Kendini bilmez ne demek? Taksiciler odası. Federasyon neyse adı. Sen buna muhalif olman lazım. Bu herifleri sürüp sürüp süründürmen lazım. Gencecik kızların görüntüleri paylaşmışlar ya. Yarı çıplak. Tövbe yarabbim ya. İzlemeyin de. Zaten video kalktı. Kim şikayet etmişse hemen bir de buna bir yara bulmuşlar böyle. Birisi kim şikayet etmişse hemen videoyu kaldırıyor. Ha. Kimse görmesin. Görmeyince gerçeğin üzeri örtülmüyor ki.